Cümleten selamünaleyküm. Gold Premium'la her şey sıfırdan Rosetta bölüm 12 ile karşınızdayım. Bir önceki bölümden kalan üstümde sadece 2 adet MS ve 24 adet paramız var. Hiç pazar vesaire yapamadık işlerimden dolayı. Şimdi bugün izinliyim. En kötü 4 saat 5 saat kadar oyunda kalabileceğim. O yüzden ilk önce ana karakterimize CZ'de farm yapmak istiyorum. Tabi slot bulabilirsek kendimize. Onun haricinde orada farm yapamazsak Ardır'a ineriz. Orada da farm yapamazsak her zamanki taktiğimiz olan EMC veya Esland'da tabi slot vurmadık hiç zamana kadar ama belki Esland'da slot vurabiliriz. Durumlar bu şekilde. Şimdi ben ufaktan bir CZ'ye geçeyim. CZ'de herhangi bir farm slotunda görüşürüz. Sizden tek bir ricam var. Videoya geçmeden önce bir adet like'ınızı alırım. Hadi bakalım hemen seriden geçelim farm'a. CZ ana baba günü abi, sabah saatleri olmasına rağmen şöyle sağ alttan da görebilirsiniz. Blood şekerden bir tane best, bir de ezik scroll'umuz var şöyle upgrade scroll'umuz. Şöyle çift slot yapmaya çalışıyorum ama çift slot yemiyor abi. Bir tane falan kesebiliyorum o tarafta ya da iki tane. Durumlar böyle. Dediğim gibi CZ müthiş derecede kalabalık. Kalabalıktan kastım tam can alıcı asaslar var abi sabah saatlerinde. Bıçak kritiği, bıçak ne ya? Bıçak kritiği tek atıyorlar. O yüzden de hiç kendim orada uğraşmak istemedim. Şöyle bir 2-3 tane buz kassam yeter. Zaten bir önceki videoda da yine aynı şekilde Magentron'da şu karşıda kasmıştık. İnşallah şöyle 2 tane olsun, 3 tane olsun bu alırız da Ardır'ın farmından karlı çıkarız diye düşünüyorum. Neyse lafı çok uzatmayalım. Bu şekilde kesmeye devam ediyorum ben. Hatta gördüğünüz gibi slota yetişemiyorum bile. Şöyle 2 tane buradan kesip 4 tane de Magentron'la farmımıza devam ediyoruz. Bakalım bu alırsak görüşürüz. Normalde kayıt almayacaktım. KSC alarak gösterecektim ama bunu göstermem gerekiyor. Bir slottan şöyle bir tane burada, hemen iki tane, bir tane daha kesince bir tane de burada, iki tane busumuzu hemen kaydın yani ikinci 10 dakika içinde aldık yani bunu. Best'ten sonra 10 dakika sonra da iki tane de buz üst üste müthiş oldu. Devam ediyoruz. Fazla uzatmayayım lafı. Üstümde BDV kağıdı varken hem onu basayım istedim, hem MS'lere girelim dedim. Ayrıyetten de Draki haklarımızda şöyle 3. hakkımızdayız. 3. hakkımızda bir tane Weapon Breaker alıyoruz. Bakalım Weapon Breaker alabilecek miyiz daha? 2 bölümdür bize kötü davranıyor Draki. İnşallah bir tane daha alırız. Ardından da şu MS'lere girelim. Biraz exp olsun, artsın. Exp clan bulamadım sabah saatleri olduğu için. Neyse devam ediyoruz. Draki bizi duydu galiba. Bir üst kat sonra bir tane daha Weapon Breaker. Süper. Devam. Video kaydı açmıyorum ya. Bilerek yapıyorum. Video kaydı açmıyorum. Açmadığım için de böyle drop atıyor. Müzik eşliğinde normalde 4-5 tane MS'yi böyle arka arkaya koyup video çekmem daha mantıklı, daha düzgün olur. Ama kaydı almadığım zaman gördüğünüz gibi şöyle bir tane çöp de olsa atıyor yani. Bunu söylemek istedim. Onun haricinde de Drakilerden herhangi bir drop'umuz yok. MS'nin içinden deminden burada alttaki NPC'leri, şu içerideki NPC'leri keserken bir tane daha MS düştü. Böylelikle 3 tane MS girmiş olacağız. Şimdi yine ben böyle tek tek kesiyorum. Kayıt almayacağım ki sonunda alayım. Drop atsın abi. Devam edelim. Ben biliyorum abi. Ben bir öleceğim günü bilmiyorum. <laughs> Baksanıza yine kayıda girmedim. Şöyle bir tane Belt of Quickness attı. Gene bunların 2M'e falan 3M'e buyu var yani. Kötü değil. Neyse, son üçüncüye de girelim bakalım. Gene kayıt almayayım. İnşallah gene bir drop attı diye açarım kaydı. Bu sefer tamam dedi, yeterli dedi. 3'te 2 drop gayet güzel. Şimdi bankamızın güncel durumuna şöyle bir bakalım abi. İki tane Weapon Breaker'ımız burada. Şöyle old takı, bir önceki videodan old takılarımız vardı. Şunları da şöyle koyalım. Bir tane Draki Box'ımız var. Şöyle kağıtlarımız mevcut. İki tane Weapon Breaker basmıştık. Kağıtlarımız ayrıyetten satılacak. Yani bunlar satılmıyor diye bir şey yok arkadaşlar. Şunları da ardırma giderken almıştım üstüme, ne olur ne olmaz diye. Bunlar satılmıyor değil. Ben pazara koyacak zaman bulamadığım için duruyor. Belki de koysam gider. Yani mesela bunun buyu, örnek veriyorum, 4M, seli 4.5M, 4800 pardon. Yani arada 500K 1M var. Ortasını koysam direkt satarım. Onun haricinde herhangi bir sıkıntımız yok. Gayet güzeliz. 3 parça eksiğimiz var. Özür dilerim, 2 parça eksiğimiz var. Tabii ki bu videonun sonunda belki, şu anda düşünmüyorum ama bunu artı 6'ya atıp bir tane daha yani çıkardığımız Weapon Breaker'larla daha da gireceğiz. Yeni günlerin falan Drakilerinden çıkan Weapon Breaker'ları falan yine harmanlayıp basmayı düşünüyorum. Yani en azından artı 6 olmasını istiyorum. Shell'lerimiz birikiyor. Lafı çok uzatmayalım. Şimdi ben burada Alt F4 atacağım. Büyük ihtimalle 6'dan sonra Drakilere yetişeceğim yine. En azından oradan MS falan girerse BDW kağıdımızla yani 3 tane MS girdim. Ayrıyetten bir de Draki yaptık. Oradan gelen XP'lerle %10 arttı. Lafı çok uzattık. Hemen ben bir AFK kalıyorum. Siyah ekran sonra nerede görüşeceğiz izleyip görelim. Yine bir 3 adet Draki'nin sonuna geldik. Şöyle görevlerimizi verelim. Bunları aslında göstermek istemiyorum ama her zaman yani Gold Premium'a da her zaman atıyor diye bir şey yok. Bu sefer 3 adet shell aldık. Biliyorsunuz BDW kağıdımı zaten ben kayda, yani oyuna başlarken kaydın bir öncekine bakıyorum ne yaptım ne ettim diye. Çünkü aralarda böyle 1-2 saat falan yok. Böyle 10 saat 20 saat falan oluyor. O yüzden de ne yaptığımı görüyorum. Ona göre devam ediyorum. Yani Drakileri sürekli aynı saatler içinde yapmayın. Kendi fikrim, ben öyle yapıyorum. Mesela 2 gün üst üste akşam üzeri yaparsam denk gelebilirsem sabaha da yiyorum veya öğlen de yapıyorum. O yüzden size de yani illaki aynı saatler içinde yapmayın. Bir kere farklılık olsun. Denemenizi tavsiye ederim. Hani bu değişecek diye bir şey yok. Hani sürekli Weapon Breaker atacak diye bir şey yok. Ama bir kere olsun denemenizi tavsiye ederim. Şöyle de shell'lerimizi biriktirelim. Şunları şöyle çöpe atalım. Dilerseniz yine bir siyah ekran sonra görüşürüz. Şimdi en son bankamın güncel durumunu göstermişim size. Onun haricinde dün UTC vardı. Cuma günü daha doğrusu. Siz bu videoyu ne zaman izlersiniz hiçbir bilgim yok. UTC'ye girer mi demiştim 75 levelde çar. Sağ tık sol tık yaparken şansa UTC'ye girdim abi. Ama orada ses kaydı alıyorum ve ses kaydında sıkıntılar çıkıyor. Şimdi dilerseniz şöyle oynatıcıdan bir tür size izletmek istiyorum. Şimdi burada UTC'ye giriyoruz. Partimizi görüyorsunuz yavaş yavaş sağ alttan doğru çıkmaya başlıyor.
Partimizden bir arkadaşımız şöyle altta da okuyabilirsiniz. Ice Codex Giga alıyor. Bunun da ne kadar olduğunu söylüyorlar. 2 GB diyor. Bize buradan pay gelir mi? Hiçbir fikrim yok. Gelirse de zaten size muhakkak gösteririm. Onun haricinde üstümde 9 adet kutu var. Şimdi kutuları kırmaya gidiyorum. Ama kutuları kırarken videoyu alamamışım. Orada çok sıkıntı var. Ama bitmiş hali sağ alttan göreceğiz şimdi. Evet, 9 adet kutuyu kırdırıyorum ve düşene bir bakar mısınız abi? Hani bir tek kaydı değer sağ altta şu anda birazdan göreceksiniz. Chitin Bow var. Onun haricinde 3 adet Press Bone Crusher attı ya. Yani bu kadar olamaz. Hatta şöyle videoda konuşuyorum. Harpon attı. Yani bizim şansımız yok. Şu sağ alttan da görebilirsiniz Chitin Bow'u vesaire. Diyecek pek fazla bir şey yok. Şimdi bu dediğim gibi ses kaydı olduğu için bu şekilde. Şimdi dilerseniz bir siyah ekran sonra maceramıza ve farmımıza tam gaz devam ediyoruz. İlk tecrübemizde Rosetta'da bizi iyi karşılamadı ama şöyle bir Azagai güzel bir item düşseydi müthiş olacaktı. Zamanı gelince o da olacak diyoruz. Bir siyah ekran sonra görüşüyoruz. 5 gün sonra tekrardan merhaba. Yaklaşık 5 gündür oyuna giremiyorum abi. Girmiyorum daha doğrusu. Biraz işlerim var. Onlarla uğraşıyorum. Destandaki karakterimi bozdum. Ve sonra ardından oyuncu bilgisi, oyuncu koltuğudur, ne bileyim işte kameradır. Ardından işte oturduğum yerin etrafını değiştirmektir. Bu tür şeylerle uğraştım. Ne yazık ki oyuna pek vakit ayıramadım. Şöyle de sağ üstten görebilirsiniz. 2 saatimiz kaldı. Ve ben bu videoyu bitirmek için şöyle bir şey yapacağım. Şu çarkıfelekten de bir adet VIP key aldık. Onu da uzun süre oyunda kalacağımız zaman kırdırırız. Şimdi diyorum ki ben abi zaten tekrardan Gold Pre alacağım için bu 25'emi hiç etmek istiyorum. Ama onun öncesinde yapacaklarımı şöyle bir özetleyeyim. Bankamdaki shell'leri kıracağım. Onun ardından Rosetta 2'ye geçeceğim hemen seriden. Rosetta 2'de 25 M'lik şans oyunu oynamak istiyorum. Şimdi bazıları diyecek ki kardeş sen işte hani Gold Pre ile sıfırdan serisi çekiyorsun lan, bu 25 M'le bir şey alabilirsin falan diye soracak olacaksınız da zaten yine 3 gün 4 gün oyuna giremeyeceğim ve bölümlerde aksıyor. Ben de bundan haz duymuyorum. Arada da şansımızı denemek gerekiyor. Belki 25 M 80 90 belki de bir GB olacak. Bilmiyoruz, şu anda kararsızım. Onun harici dediğim gibi şu ilk önce kırdırmalık shell'lerimizi kıracağız. Bu bölüm içerisinde 2-3 tane Weapon Breaker, bir tane MD kasmışız. Onları katarız. Bir ufaktan 5-10 M'lik upgrade yaparız. 10-15 M'lik de Silver Game'dir. Bir şey kırmayı düşünüyorum. Düşüncem bu yönde. Şimdi şu Narki abimizin başına bir gelelim. Arada bunları denemek gerekiyor arkadaşlar. Tamam, bir tane bile Weapon Breaker bizim için değerli. Ama arada da şansımızı denemek gerekiyor ya. Belki atacak. Belki daha çok kazanacağız. Bu Dex satılır abi. Yani bu yüzden bunu denemek istiyorum. Lütfen kızmayın bana. Of, Deko'yu gördüm.
Son şelimizi de şöyle kıralım. Ne aldık? Baş aldık abi. Hiç sıkıntı yok. Şimdi dilerseniz seriden şu üstümü ben bir yerleyeyim. Rosetta 2'de bir şeyler basarken görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir karar aldım. Zaten hem bir ayda ne kastığımızı konuşuruz. Hem de hiç öyle upgrade'le falan uğraşmak yerine şuradaki arkadaşımız da en ucuzu şundaydı aynen. 2M454K'dan 9 adet Silver Gem'i, hatta bir tane daha alabiliyorsunuz. 10 adet Silver Gem, bir tane de Blue Gem'i alalım. Diyorum ki üstümüzde 300K para kaldı. Bankamızdakiler dursun. Onlar emeğimiz, bu da emeğimiz ama hani bir şansımı denemek istiyorum. Böyle kutumda büyük hissediyorsun derler ya. O yüzden bu yaptığım etik olmasa da bunu aldık, harcadık abi şöyle gördüğünüz gibi. Dilerseniz bunları seriden kıralım. Sonradan da Folk'a geçeyim. Bankamızda ne var ne yok şöyle ufaktan bir hesap kitap yapalım ve videomuzun kapanışına geçelim. Şöyle jeneratörün başına geldik. Bakalım, inanıyorum, inandığım için bunu yapıyorum derken şöyle ilk Blue Gem'le başlıyoruz abi. Attık, Shell'le başladık. Abi 10 taneden bana bir tane EE verirse 42M yapar. Direkt katlamış olurum. Sos verirse kullanırız. Onun haricinde başka kader Lego atarsa yıkarız ortalığı. Ama tabi bunlar atarsa yalan oluruz diyorum. Bakalım nasip. Her şey nasip kısmet işi. Evet şöyle de ikincisini sallayalım. Bir tane Raptor. Koçum. Yiğidim. Bak babanız burada oğlum diye bir adam var ya, o gibi şöyle 3, 2, 1 <laughs> bıraktım. Shell. Ama sen böyle yaparsan olmaz ki. Şöyle 1, 2, 3. Bir de şöyle duralım abi. Heh, şöyle duracaktık. Şöyle duralım. Artık bize yani bir tane ya. Bir tane tak istiyorum abi. Bir tane. Bak Uni'yi lütfen Scorching falan atma. Lütfen. Bana sadece güzel bir şey at. Lütfen ya. Hadi. Ama sen böyle yaparsan olmaz ki usta ya. Sen bunu böyle yaparsan biz başaramayız ki. 3, 2, 1, 0. Son 4. Hala ümidim var ya. Emin olun var ya, hani samimiyetimle diyorum, ümidim var ya. Bir tane bir şey alacağız abi buradan. Kok olacak, bir şey olacak, alacağız. Lan bile de aksi lan. Düzgün bir şey at lütfen ya. Şöyle ben biraz bir dönsün bu çark bakalım. Abi görüyorum ya. Lego'yu görüyorum oradan. EE'yi görüyorum. İşte Judy'yi görüyorum. Görüyorum. Atmıyor abi, atmıyor, atmıyor, atmıyor derken 3'ten geriye sayıp 3, 2, 1 bıraktım. Son gem. Son gem lütfen. Lütfen bize bir şeyler ver. 3, 2, 1, 0. Tamam. Üzüldük mü? Hayır abi. Üzülmedik. Şimdi seriden şu Narki'de şunları da bir kıralım. Evet, Narki abimizin yanındayız. Narki abimiz bize deko vermemekte ısrar ediyor. Vermeyecek gibi de gözüküyor. Bir tane TS attı. Teşekkür ederiz kendisine.
Şöyle seri seri kıralım abi. Büyük ihtimalle bundan da herhangi bir drop'umuz. Gene dekoyu görüyorum orada ama alamıyoruz. Tamam. Şimdi üstümüzü başımızı bir ayarlayalım. Bakalım bir ayda kaç gün oyunda kaldım, bunları yazdım bu arada. Oyuna ne kadar girdiğim süreleri yazdım. Hemen bir hesabımızı kitabımızı yapalım ve videonun kapanışına geçelim. Evet, gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Kardeş, DC Premium dedin, DC Premium dedin ve bir ayda DC Premium'da ne kalsın? Onu şöyle size kendime baz alarak söylüyorum. Ben yaklaşık 30 günün 13-14 günü oyuna giriş bile yapmamışım. Onu öncelikle söyleyeyim. Peki bu 14-15 günlük süreçte neler yaptım onu söyleyeyim. Yani 16-17 günlük süreçte. Zaten Gold Pre aldığım zaman kanalımda biliyorsunuz. Yani beni takip edenler biliyor. Ve nereden baksanız 3 gün kadar 4 gün kadar görev yapmakla uğraştım. Ardından görevlerimizi vesaire yaptıktan sonra yavaş yavaş farm attım. Diyorum ki abi biz oyundan her zaman yüksek bir şeyler istedikçe, yani sürekli bu satsın, sürekli işte taş atsın, sürekli onu yapsın dedikçe ya da yaptığımız bütün upgrade'ler geçsin dedikçe her zaman kötüye gidiyoruz abi. Ben de o yüzden zaten Destan'daki bırakmamın en büyük sebeplerinden bir tanesi buydu. Yani oyuna giriyorum, bir sorumluluk var yani sürekli oynama zorunluluğunu hissediyorum. Yani mesela Char burada duruyor, gideyim grel vurayım ya da ne bileyim gideyim şurada çöp kasayım. Hep bir sorumluluk olduğu için yani bu şekilde böyle bu bölümü çekmeye karar verdim. Yani öyle anlatayım. Onun haricinde bir ayda çarımıza bir tane artı 5 quest basabildik. Gayet güzel. İşte trinamızı bozmuştuk. Şöyle 7 setimiz var. 2 tane favorin artı birimiz var. Gerisi komple old. Şöyle artı 6 MP recovery'miz. Şöyle artı 4 yedek olarak MP recovery'miz duruyor. Onun haricinde bankamızda ise şöyle bankamı da seriden bir göstereyim. Bankamda bir tane Superior Draki Box, şöyle incik, boncuk vesaire. İşte ne bileyim 2 tane artı 6 Weapon Breaker. Onun haricinde bu bölüm içerisinde kastığımız Weapon Breaker'lar falan var. Yine burada satılacak vesaire var. Dediğim gibi bu ay bir de benim gündüz vardiyam çok olduğu için oyuna pek zaman ayırmadım. Yani açıkçası yani samimiyetimle söylüyorum size. Yani oyundan geldim 2 saat falan takıldım ya da 1 saat canlı yayın yaptım, çıktım gittim abi. Bu yüzden de bu bir ayda kasabildiklerimiz bundan. Peki şimdi önümüzdeki bir ay ne yapacağım onu da şöyle söyleyeyim. Bu 3 hafta falan bayağı bir rahatım, onu söylemek gerekirse. Bir sonraki hedefim ise yani Gold Premium aldığım zaman ise çarımı birazcık 2 level, daha doğrusu 2 level kasıp 10K'sını açmak istiyorum. Ve Drakileri falan düzenli yapacağım. Çünkü önümdeki 3 hafta falan birazcık olsun rahatım. Yani sabah girebileceğim. Drakileri düzenli yapabileceğim. Günlük quest görevimizi düzenli yapabileceğim. O yüzden o bir tık daha iyiyiz. Rahatız. Çekmeyin abi DC Premium. Yani soruyorsunuz ya kardeş Gold Pre ile kasabilir misin diye. Abi sadece oyuna gir. Darlama şurayı vuruyorsun CZ'de. Şu bölümü vuruyorsun. Adam seni darlıyor. Bırak farmı, niye? Çünkü zaten farm atmaya girmedin. Biz ne yapıyoruz? Abi çekiyorsun bütün pusunu A'dan Z'ye, ne var ne yok. Adam buraya seni darlamaya giriyor. Ev adresi istiyorsun. <laughs> Ne bileyim işte bir şey istiyorsun. Bunlar insanın can sıkıcı. Bence size sadece Yapmak isteyenler için söylüyorum. Yani Gold Premium'u bir ay olsun deneyebilirsiniz. Sıkılırsanız da zaten size L'den bir tane Trina, ayrıyetten de 800 cash geliyor. Onları satar yine tekrardan DC Premium alabilirsiniz. Ama benim duyduğum şu var abi, onu öncelikle söyleyeyim size. Gold Premium'da çöp slotlarında pek bırakmadığını söylüyorlar. Çünkü kendim de başka bir çara girdiğim zaman fark etmiştim. Yani çok çok düşük atıyor. Ama onun haricinde booster vesaire zaten görüyorsunuz. Drakileri de görüyorsunuz. Lafı da çok fazla uzatmanın bir anlamı yok. Diyeceklerim bu kadar. Bakalım nasipse bir sonraki bölümde sıfırdan Gold Premium aldığım zaman görüşürüz. Eğer videom hoşunuza gidiyorsa like atabilir, kanalıma abone değilsiniz, abone olmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla, hepiniz Allah'a emanetsiniz.